Avrupalı'da telefon şakaları birbirinden eğlenceli anlara tanık oluyor.
No por pobre y feo me antojado.
Çağlar'ın yetenekleri izleyenleri de kahkahalara boğuyor.
Sevgili izleyiciler, şimdi biz şakalarımızı yaparken bir abimizle karşılaştık. İsim neydi?
Yunus Erdoğan.
Yunus Erdoğan'la karşılaştık. Ondan rica ettik. Dedi ki senin yakınlarına bir şaka yapabilir miyiz, tanıdıklarına? Tabii ki dedi. Samsun'u arıyor şu anda. İzliyoruz bakalım nasıl bir şaka yapacağız.
Tengo la camisa negra, hoy mi amor está de luto.
Alo.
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 Alo. Alo. He, alo. Alo.
Eski.
He.
No por pobre y feo.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hacı amca nasılsın, iyisin?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hacı amca bizim biraz malukatımız var ya.
He?
Bizim bir maruzatımız var. Bizim deterjan bitti, deterjan.
Neresi bilmiyorum ki şimdi.
Şimdi ben Almanya'dan arıyorum hacı amca. Yunus Erdoğan var ya senin oğlun. Ben onun akrabasıyım. He. Şimdi bizim deterjan bitti. Bizim deterjan için bize bir yardımcı olma durumun var mı?
Nereye verdi deterjanı?
Şimdi benim ayaklar çok kokuyor. Misafirliğe gidemiyorum ben. Problem var. Problem var bende. Ayaklarım koku yapıyor. Deterjan lazım. Ayaklarımı deterjanla yıkamam gerekiyor.
Ya sen neredesin bir kere onu söyle bana.
Ya ben Almanya'dan arıyorum. Yunus Erdoğan var ya senin oğlun.
Tamam, ben deterjanı buradan Almanya'ya mı göndereceğim?
Şimdi senin oğlunun akrabasıyım ben. Şimdi sen bana deterjanı yolla, ben onu aldırayım.
Kimle göndereceğim?
Ya işte sen bana diyorum ki bak deterjanı sen hazırla, yolla, ben onu aldırayım.
Sen onunla görüş, bana cevap ver.
Bak şimdi ben onunla geçen görüştüm, evlerine gittim onların. Benim ayaklarım kokuyor diye beni eve almadı.
Ha.
He, o yüzden görüşemiyoruz bir türlü ayak kokusundan dolayı. Sen deterjanı hazırla gönder.
Tamam.
Benim ayaklara hangisi iyi gelir? Hangi deterjan?
Ya tamam, Yunus koyunca bana cevap versin.
Şimdi doğal deterjan mı alayım yoksa elmalı mı armutlu mu? Nasıl deterjan var sende?
Bende hepsi var.
Hangileri var hacı amca?
Hepsi var.
Mesela hangileri?
Ya hepsi var. Sen hangisini istiyorsun ben ne bileyim.
Ya şimdi sol ayak için ayrı, sağ ayak için ayrı deterjan alabilir miyim?
Olabilir.
Mesela neli var, onları söyle, neli?
Ben nasıl okuyayım ya? Onu mu okuyacağım şimdi ya?
Hacı amca, son olarak şunu söyleyeceğim sana. Şimdi hacı amca, Şimdi bak benim şimdi bir maruzatım var senden. Senin bu Yunus Erdoğan oğlun var ya Almanya'daki.
Evet.
Şimdi biz onu çok sevdik. O bize sağ olsun yardımcı oldu.
Evet.
Biz şu anda televizyon programı ATV Avrupa'da sana şaka yapıyoruz.
Evet, anlıyorum ben.
Nasıl anlıyorsun be amca? <laughs> Bir saattir anlamıyorum.
Konuşmadan anlıyorum bir kere.
Bak gördün mü?
Amca tam şey çıktı. Ben anlıyorum ki. Ben biliyorum. Ben biliyorum. Ben anladım zaten. Anlamaz mı? Ha, babadan tırsıdan nasıl terledi abi?
Anladı.
Abi deminden beri elime uzanıyor. Ver telefonu. Ver telefonu diye. Babam beni oyacak. Ver telefonu diye.
Yok, oyacak değil de şimdi saygı.
Bir tırsma var ama değil mi? Aa, şimdi saygı dedi ama bir tırsma da var.
Her zaman, her zaman. Her zaman. Olacak o kadar canım.
Bir tırsma.
Büyüğe karşı her zaman.
Hacı abimize çok selam söyle bizim bu şakamızı.
Ne demek, buyur kendine.
Hacı amca. Dur dışarı verelim.
Buyur.
Hacı amca dedim, bu şakamıza kızmadın inşallah. Alo. Aa, yüzüne, <laughs> Hacı amca şimdi kızacak. <laughs> Yanlışlıkla yüzüne kapattık. Sen Hacı amcadan bizim adımıza özür dile.
Tamam söyleyeceğim.
Şaka yaptılar diye.
Tamam.
Ama gerçekten bu ayak kokusu için de bir deterjan olayında bize yardımcı olursa. <laughs> Sevgili izleyiciler, birlikteliğimiz devam ediyor. Şakalar devam edecek. Sakın bir yere ayrılmayın. ATV Avrupa'da Avrupalı programında şimdi ekranlarınıza Zeitlos mekanında Ardıç konseri gerçekleşti. Hemen getiriyoruz. Bakalım izleyelim Ardıç sevenleriyle nasıl buluşmuş, hangi şarkıları söylemiş ve o güzel gecenin görüntüleri ekranlarınıza Avrupalı farkıyla geliyor. Girelim haberi. Gecenin bir yarısı.
Zeitlos Cafe, Stuttgart'ın en seçkin mekanlarından. Özellikle hafta sonları gençlerin buluşma noktası. Çalınan müzikler ve ortam Türkiye'yi aratmayacak cinsten.
Şu anda yanımızda iki değerli işletmeci var. Bu güzel mekanı işletiyorlar. Sevgili Bülent Bey, sevgili İlker Bey. Öyle bey diyorum, araya mesafeyi sokuyorum ona göre. Yoksa kardeşlerim derim yani. Şu anda onlarla birlikteyiz. Bu güzel mekana geldik. Mekan biraz dar ufak gibi gözüküyor ama buraya 500 bin kişiye yakın insan geliyormuş. Doğru mu?
10.000 kişilik.
Kaç?
<laughs> Şaka.
Yani biraz sen de iyi salladın yani.
400-500 kişilik.
400-500 kişi tıka basa doluyor. Şu an burada bulunduğumuz terasa da insanlar doluyor.
Tabii.
Değil mi?
Öyle.
Peki bu güzel mekanı yapmak kimin fikriydi? Kim bunu düşündü? Kim böyle bir şey fikir edindi? Burada Almanlara, Amerikalılara, bütün ülkenin insanlarına hizmet veriyorsunuz. Sadece Türklere değil, herkese. Bu kimin fikriydi? Hanginizin?
Beraber fikri geldik.
Yani ekmeyeyim diyorsun, yarı yolda bırakmayayım, beraber mi diyorsun? <laughs>
Evet. <laughs>
Tak dedi canıma dayanamıyorum, ayrılık yarar, aşkın zarar. Deli gibi sevsem Aşık olsam kaç yazar güzelim kaç yazar, senin için ne yazar gözü karaya.
Fantazi müziğinin gelecek vaat eden isimlerinden olan Ardıç, geçtiğimiz hafta bu güzel mekanda gençleri coşturdu.
Sevgili izleyiciler, her şey var burada. Cyclos'a geliyorsunuz, eğleniyorsunuz. İçeride görüyorsunuz sırf bayan sesi geliyor. Biz de gidip içeride kurtlarımızı dökerken şimdi Avrupalı devam ediyor. Hiçbir yere ayrılmıyorsunuz. Geliyoruz.
Genç popçu Çağlar yepyeni albümüyle Avrupa turnesinde.
U25 değil mi? U25. Yani 25 yaş üzeri gençlerin ve büyüklerin katıldığı partinin değerli organizatörü Battal Çınar'ın haberi gelecek. Hemen ardından biz burada olacağız. Devam edeceğiz yani. Sakın ama bak biliyorsun 100 kere söyletme işte. Kumandayı bırak. Bırak.
Avrupa eğlence dünyası tüm çeşitliliğiyle devam ediyor. Bunlardan biri de Stuttgart'taki Ü25 partisiydi.
Şu anda ben Ü25 partisini yapıyorum. Niye? Çünkü millet şimdi ikinci jenerasyon, üçüncü jenerasyon 25, 30, 35 yaşlarına 40 daha üstüne geçti. Olgun bir parti olması için Hüseyin kardeşim de biliyor zaten 20 sene beri DJ arkadaşımız benimle beraber.
Abartma abartma, daha yeni 24'e girdim.
24'e girdi, doğru.
Yani.
20 sene beri DJ'dir. Olay şu.
4 yaşında başladım.
Ü25 dediğimiz zaman olgun insanların partisini yapmaya karar verdik Stuttgart'ta. Onun için gördüğünüz gibi olgun insanlar burada. Buraya 500-600 bin kişiye çıkartmak istiyoruz bu partiyi Stuttgart'ta.
Çok güzel.
Yani.
Başarıların devamını diliyoruz ve seninle 25 yaş üzeri partilerine daima beraberiz.
Sağ ol canım. Sağ ol, sağ olasın.
Quieres entonces moverte. Por eso ahora el ritmo de verdad.
Genç popçu Çağlar yepyeni albümüyle Avrupa turnesinde. Avrupalı kazandırmaya devam ediyor. Geçtiğimiz hafta SMS gönderen izleyicilerimiz arasında yaptığımız çekilişte Schönberg'den Dilara Şimşek, Aachen'dan Gülhan Şimşek ve Geislingen an der Steige şehrinden Okan Işık, İdeal Reise'den 50 euro değerinde hediye çeki kazandı. Ayrıca Önder Toma çifti ve Tuncay Özlem Şentürk çiftleri antik restorandan sınırsız kahvaltıyı içeren hediye çeki almaya hak kazandı. Avrupalı'da hediye yağmuru devam ediyor. Siz de SMS yollayın, siz de kazanın. ATV yaz 33 33 9'a gönder. Uçak bileti, balayı, romantik bir yemek, ev eşyaları ve daha neler neler kazanma fırsatı yakala.
ATV Avrupa'da Avrupalı programının maalesef bu haftalıkta sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz ve desteklediğiniz için hepinize ayrı ayrı tek tek teşekkür ediyoruz. Ve Avrupa'nın en çok izlenen kanalı ATV Avrupa'da kalmaya devam ediyoruz. Avrupalı haftaya aynı saatte sizlerle olacak. Hepinize selamlar.
Yurdundan ayrı, yardan ayrı kalmak bunun diğer adı. Belki sadece heves ya da bir ihtimal. Sonucu aynı, aynı, sonucu aynı. Belki sadece heves ya da bir ihtimal. Sonucu aynı, aynı, sonucu aynı. Avrupalı, Avrupalı, iki yerde bir yabancı. Avrupalı, Avrupalı, Avrupalı. Avrupalı, Avrupalı, iki yerde bir yabancı. Ne gidici ne kalıcı, Avrupalı.
Avrupa'nın yeni eğlence merkezi Rumors Diskotek ve Lavazza Kafe'nin katkılarıyla. Güzel olmak sizin de hakkınız. Estetik ve güzellik uzmanı Femmeplast Avrupalı'yı sundu.